Ayakla basmama gerek yok.
Biraz ben de şey yapamıyorum.
Biraz sıkıştıracağım, bir şey olmaz. Sen şey yapma, ben ayağımda şey var.
Zaten botlarımızı mahvettik.
Heh.
Hep şey diktik bunlardan. Çam dikmedik. Sen şuraya çam dikeceksin.
Hüseyin abi. Sen şey yap ha, sen gel şey yap, biz arkada doldururuz, kürek var.
Ağaç yok. Ağaç değil mi? Ağaç. He. Ağaç demezdik oraya.
Çok ben yapacağım. Yani keşke küçük açtık.
Video çekiyor. Ayşenur Doğan ben, Keban İlçe Genç Kızılay temsilcisiyim. Bugün Orman Haftası nedeniyle arkadaşlarımızla birlikte e, fidan dikimi gerçekleştirdik. Fidanlarımızı e, Orman Bölge Müdürlüğü'nden temin edip e, burada e, arkadaşlarımızla birlikte dikimini yaptık. E, ilçemiz için hayırlı uğurlu olur inşallah.